5 yıldız alan taramadan herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar şimdi akşam bir video çekiyoruz. Akşam ezanı şimdi okundu daha. Şimdi 5 yıldız alan taramamızı göstereyim size. 4 antenli, içinde 4 tane de ayrıyetten bobini var. Ayrım yapılmış. Şimdi şöyle açalım. Antenleri şöyle arkadaşlar 60 santim açılıyor bunlar. Ben şimdilik fazla uzak mesafeden yapmayacağım. O yüzden fazla da açmıyorum. Şimdi ver abi telefonu. Şimdi şöyle bir
15-20 saat.
15-20 santimlik bir çukurumuz var. Şöyle çöplerin yanında. Şöyle gösterelim. Şurada da ağacın yanında bir çukurumuz var. Bu da 15-20 santimlik. Elimizde bir tane bakırımız var. Saçımız bakır saç. Bir tane de bileziğimiz var. Altın bilezik. Şimdi bunların bir tanesini çukurların birine, bir tanesini de diğerine gömecek Yılmaz Bey. Şimdi ben de bu ara arkamı dönüp gideceğim.
Daha hangisine konduğunu bilmeyeceğim.
Tabii tabii ben hangisine konduğunu bilmeyeceğim. Cihazımız test edecek. Sen şimdi bunu zaten 2 dakikada gömersin büyük bir ihtimal.
Hı hı.
Ben ileri doğru yürüyorum. Kendime tutayım şunu. Şimdi arkada sen de göster onları. Gösteriyor musun? Heh. Ben de şimdi oraya bakmıyorum arkadaşlar. Şöyle yürümeye devam ediyorum. Sen bağırma fazla abi. Akşam akşam. Ben şimdi 2 dakikaya geleceğim. Sen hemen göm hangisine gömüyorsan. Şimdi cihazımızla bir test yapacağız. Flash da yüzümüze vuruyor arkadaşlar. Şöyle bak, şöyle gidelim. Fazla gitmeyelim. Buralar hep ormanlık arkadaşlar. Çakal olabilir, kurt olabilir. O yüzden gözüme de fazla flash vurmasın. Şöyle ormanın içine bakmam lazım. Tehlike var mı diye. Büyük bir ihtimal gel sen buraya. Beni kameraya çek. Hızlı bir şekilde gel abi. Şimdi abim de geliyor. Şöyle. Sen beni kameraya çekeceksin. Ben buradan test yapacağım şimdi. Şimdi arkamızı o alana dönüp o alana bakmıyoruz. Kaldırıyoruz. Önce altın testine bakıyoruz arkadaşlar. Önce altını arıyoruz. Bakırımız daha büyük. Bakın arkadaşlar, bakırımız daha büyük altından. Normalde başka cihazla gelsem buraya direkt bakırı bulur. Ama şu an arkasına bakır koymadık. Şu an biz altın arıyoruz. Arkadaşlar. Sen de yaklaş bana.
Şimdi altını koyduğumuz çukura doğru gidiyoruz. Tabii ben koymadım. Yaklaş bana. Şimdi çukurumuzun biri buradaydı. Bir tanesi oradaydı. Biz altına bakıyoruz. Büyük bir ihtimal altın o çukura gömüldü. Geliyoruz böyle. Şu an basacağım üzerine. Şu an çukurun üzerine bastım arkadaşlar. Cihazımızı görün. Yani bu çöpün yanındaki çukurda altın var diyor. Şimdi bunun arkasına bakır koyacağım. Şöyle gösterelim size bakırı. Şöyle temas ettirelim. Sonra kapatalım. Bakırı gördünüz herhalde. Bir de gidelim oradan bakır testi yapalım. Fazla uzağa gitmeye gerek yok çünkü ilk testimizin yerini, çukurunu belirledik. Altını orası gösterdi. Tekrardan böyle bakalım. Şimdi bir tane yön verdi. Gidiyoruz. Bu ağacın oradaki çukuru gösteriyor bize. Geldiğimizde dönmeye başlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakırımız büyük olduğu için biraz daha hızlı döndü. Görüyorsunuz. Şimdi fazla uzatmayalım arkadaşlar. Akşam oldu. Normalde biliyorsunuz kazı yapmak yasak. Biz küçük bir çukur açtık. Fazla açamıyorsun. Kazı yasak arkadaşlar. O yüzden en fazla açabildiğimiz mesafe bu. Şimdi açacağız burayı. Şeyimiz nerede bizim küreğimiz? Tut abi bunu. Beni çek aynı zamanda. Şimdi burada bakır belirlemiştik herhalde, değil mi? Burayı bakır da buraya dönmüştü. Altın da öbür tarafa dönmüştü. Arkadaşlar bakın. Çıkardığımız bakır burada. Bakalım altını belirlediğimiz çukuru açalım. Alın burada. Şöyle görün siz de canlı canlı. Evet. Açıyoruz cihazımızı. Görüyorsunuz. Altınımız burada. Yani bizim cihazımızın tespitleri arkadaşlar doğru. Yani yerin altında farklıdır, öyledir, böyledir. Arkadaşlar bunlara itibar etmeyin. Yani 5 yıldız alan taramamızı da görün. Bir an önce <coughs> gidelim buradan, malzemelerimizi toplayalım. Videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. İşte şu 4 antenli, 4 bobinli, 4 tane bobini var arkadaşlar. Farkı, mesafesi, derinliği, hızı, her şeyini etkiliyor 4 anten olması, 4 bobin olması. Bilginiz olsun. Diğer 4 antenlilerle karıştırmayın. Bunun içinde 4 tane bobin var. 4 tane bobin ayrı ayrı görev yapıyor. Hepinize saygılar, sevgiler, teşekkürler, iyi akşamlar. Kapatabilirsin.